Marifet Zamanı'ndan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle fındıklı kurabiye tarifini paylaşıyoruz. Öncelikle oda sıcaklığında yumuşamış olan margarini kabımıza boşaltıyoruz. Daha sonra iki yumurtadan birinin akını ayırarak kabımıza ilave ediyoruz. Bir su bardağı toz şekeri de ekleyerek karıştırıyoruz. Daha sonra içine üç çorba kaşığı sütümüzü, kabartma tozunu, bir limon kabuğu rendesini, bir su bardağı iri dövülmüş fındığı ve dört buçuk su bardağı unu ilave ederek yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır. Hamurdan parçalar kopararak yuvarlayarak şekil veriyoruz. Yağlı kağıt serili olan tepsimize diziyoruz. Kurabiyelerimizi hazırladık. Şimdi üzerine yumurta akı sürüyoruz. Son olarak da iri dövülmüş fındıklarımızı kurabiyelerin üzerine sepeliyoruz. Önceden ısıtılmış fırında yüz doksan derecede pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.